Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizden bir hayırlı olsun alırım. Arkamda görmüş olduğunuz 1.16i'yi kız kardeşime bugün hediye aldık. Üniversite kazandığında sana söz dedik, hediye alacağız, araba ne istiyorsun? Mini Cooper veya 1.16i'ydi, 1.16i'yi seçtik. Ve bugün sizlerle bunu arabayı test edeceğiz, yorumlayacağım. Ondan sonra YouTube'a yükleyeceğim. Şimdiden beğenmeyi unutmayın. Hadi test edelim. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar. Bugün 1.16, demin de söylediğim gibi 1.16 ile birlikteyiz. Kız kardeşime Allah kaza bela vermesin. Ben şimdi yine trafik. Bundan bahsetmek istiyorum. Neden sürekli trafikteyiz? Hafta sonu yasağı olduğu için zaten hafta sonu dışarı çıkıp video çekemiyorum. Hafta içi de ben çalıştığım için mecbur bu saatlere kalıyorum ve bu saatlerde video çekiyorum. Ama şu korona düzelirse eğer, korona düzeldikten sonra bir güzel bir video çekeceğim. Yani hafta sonu uzun yol videosu çekeceğim. Şimdi bir tüneldeyiz. Çok gideceğini düşünmüyorum ama. İki seçeneğimiz vardı. Ya Mini Cooper'dı ya 1.16'ydı. Ben 1.16 Coupe'yi daha çok beğendim. Mini Cooper da güzel araba ama sanki 1.16 BMW daha iyi duruyor. Yani daha çok beğendim. Beyaz rengini daha çok beğendim. Sunrooflu olması çok güzel. Kupe ama çok sıkışık bir araba değil. Zaten şu anda içinden bahsedeceğim bir 2-3 dakika sonra. Dediğim gibi Mini Cooper vardı.
Ne diyordum? Bir asılmayla meşguldüm. Dediğim gibi bir Mini Cooper vardı. Mini Cooper alabilirdik. Bir de 1.16'yı alabilirdik. Ben 1.16i'yi daha çok beğendim. Yani bence bu araba tam bir kadın arabası. Çok yakışıyor. Yani içinde gördüğün zaman hiç sırıtmayacak bir araba. Kadına çok giden bir araba bence. Mini Cooper da öyle. Hani Mini Cooper'ın hakkını yemeyelim. Mini Cooper da öyle bir araba ama beyaz olması, kupe olması daha çok hoşuma gitti benim. Sürüş iyi. Şu ana kadar sürüşten bahsedeceksem eğer, bir sanki direksiyonu biraz ağır geldi bana. Hani direksiyonu biraz sert. Hani çok spor bir araba olsa, direksiyonu çok sert olsa anlarım ama böyle bu hacimde bir arabanın 126 beygir galiba. Araba yanlış hatırlamıyorsam ruhsatta bakmıştım. Yanlış olmasın. Yanlış olsa düzeltirim, burada yazarım. O beygiri bu sertlik bilmiyorum, çok çok sert geldi bana. Ama yine de çok da sert değil. Ama sert. Hani 320 dizelin sertliği var bu arabada. Direksiyon çok güzel. Zaten en sevdiğim direksiyon modeli bu BMW'nin. Ekran yok. Bu modellerde ekran yok. Bu kasalarda ekran yok. İçinden bahsedelim. Sonra motora geçeriz. Bu kasalarda ekran yok. Sürüş rahat ama işte koltuklar geniş. Zaten şu an göreceksiniz. Kupe olmasına rağmen arkaya bir genişliği var arabanın. Böyle bir geniş araba. Şu anda görüyorsunuz zaten arkada oturuyorum. Yine söylüyorum. Hiç kendime göre ayarladım arabayı. Her arabada sürdüğüm bir stil vardır benim. Kendime göre ayarlarım. Şöyle yaslandığımda şöyle rahatsam şu şekil her arabayı böyle sürerim. Ona göre arka koltuk da öyle. Zaten iç dizaynı görüyorsunuz. Şu anda bahsetmek gerekirse siyah bordo işlenmiş. Bence çok güzel. Paspaslarımız biraz kirli ama olsun. Vites aynı. Zaten şu vites klasik vites. Bu BMW'nin klasik vitesi. Start stop mevcut arabada. Anahtar sokmalı. Taşıma yok. Anahtarı sokmak zorundasınız. Şuradan şöyle geçelim. Yol veriyoruz öncelikle bayanlara. İçi böyle. İçi bu şekil. Radyomuz var burada. Ekran olsa çok... Ya şuraya ekran takan çok arkadaşımız var. Belki biz de ilerleyen zamanlarda ekran takabiliriz. Ama şu an için bir böyle bir kız kardeşim bir bununla bir geçsin, bir tozsun bakalım, arabaya alışsın. Ondan sonra zaten bakarız.
Yemiyor. Yese normalde orayı böyle kayması lazım. Yemiyor. Araba 119 binde. Ondan bahsedelim. Arabamız 119 binde. Gidiyor mu? Gidiyor. Şuradan farlarımızı yandan açıyoruz. Şuradan değil, yanlı far. Yokuşa bir bakalım. Agresif. Aslında agresif araba. Hoş, tatlı bir hızı var ama öyle uzamasını çok beklemeyin. Sürüş rahat. Çok zor bir sürüşü yok. Hani konforlu bir sürüşü var aslında. Araba biraz savuruyor, onu söyleyeyim. Araba savuruyor sizi ama hani dediğim gibi bunu söz verdiğimiz için aldık. Şöyle çıkalım. Hızlanması çok güzel değil. Yani yemiyor, öyle söyleyeyim. Çok wow uçuyor demek zor. Şu anda mesela 20 ile gidiyoruz. Manuel aldık. Bir vites aldık. 2'deyiz. 7000 çeviriyor. 7000 çeviriyor, helal. 150. Frenleyelim. 7000 çeviriyor, güzel. Manueli alınca üst devirlere kadar kullandırıyor sizi. Şöyle şehir içine giriyorum biraz. Nasıl kasislerden nasıl geçiyor, çukurlardan. Sallama var. Gerçekten arabada sallama var. Bakayım. Evet, çok küçük bir çukura bile değse sallıyor. <laughs> Bayağı sallıyor. Ama güzel, tatlı. Hani dediğim gibi tam bir kadın arabası. Yani tabii erkekler de sürebilir. Erkek arkadaşlarımız da sürebilir. Beyler de sürebilir ama kadına daha çok yakışan bir araba olduğunu düşünüyorum. Tam onların stili, o poposunun tatlılığı, böyle hoş duruşu, rahat oluşu, küçük oluşu, her yere park edebilirsiniz.
Sunroof özelliği de çok güzel. Bazılarında sunroof yok ama bu sunroof'usunu ben çok beğendim. Sunroof'u güzel. Yani sunroof'u ne kadar güzel olabilir? Sunroof'u güzel değil. Sunroof'lu oluşu çok güzel. Yakıt aldığımız abi bize 80 kuruş, şu şartlarda 80 kuruş 75 kuruş yakıyor dedi. Yani bunun şu anda kaç litre yaktığını bilmiyorum. Ama litre başına ise o fabrika verileri de yalan diyor bu arada. Öyle bir şey yok. Yani 80 kuruş 75 kuruş yaktırıyorum şu şartlarda diyor. Yakıttan bahsettik. Yakıt. Gazdan bahsedeyim, gaz tepkimesinden. Gaz tepkimesi, yani şöyle söyleyeyim. Basıyorum gaza. Gerçekten gaza basıyorum. Sanki 3 saniye 4 saniye sonra gaza alıyor. Ya öyle bir his var. Ve neredeyse yarıya kadar basıyorum. Yarıya kadar basmama rağmen böyle gazı almıyor ya. Gerçekten almıyor. Bak şimdi mesela gidiyorum. Bak. Şimdi aldı. Yemiyor. Çünkü yemiyor. Yese alacak. Gazı geç alıyor. Gazı geç almasa çamuru oraya girmeyeceğim. Mecbur şuradan döneceğiz. Çamur var orada. Dur. Şöyle gelelim. Şöyle şuradan dönelim. Çamur, arabayı yeni yıkadık. İç çamura sokmayalım. Cimri demeyin bana. Direksiyon sert. Bundan yine bahsediyorum. Direksiyon sert. Gazı yemiyor. Yiyor ama öyle hani duruşa şöyle söyleyelim. Duruşuna göre arabaya baktığın zaman makine diyorsun. Vay be, makine iyi, hoş, tatlı diyorsun. Ama o duruşa bu gaz yakışmıyor. Bunun uçması lazım. Ve bunun 1.20'leri uçuyor. Onu söyleyeyim. 1.20'leri yola sığmıyor. 1.20 dizelleri. Bakayım yanımızdan bunun 4 kapısı geçiyor. O da 1.16'ymış. Bunun 1.20 dizelleri uçuyor. Bu iyi. Bu da iyi. Ya ne kadar uçsun, boş verin ya. Yeni öğrenen biri için güzel bir araba olur. Çok uçmasına gerek yok. Depoyu fullersin. Ne kadar gidiyorsa gitsin. 240 kadran var. Manuelde 7000 devir çeviriyor. O hoşuma gitti. Ondan bahsettik.
Ses yok. Arabada benzinli oluşundan dolayı ses yok. Yalıtımı da iyi. Yani öyle çok içeriye ses vermiyor. Bak Mini Cooper'da bu var. Mini Cooper'ı almamızın sebeplerinden bir tanesi de bu. Mini Cooper harbiden go-kart gibi araba diyorlar ya. Gerçekten go-kart gibi araba. Sesi alıyorsun. İçeri ses veriyor.
Mini Cooper'a ben bindim. Araba uçuyor ama çok hızlı ya.
Arkadan sesi duyuyorsunuz. Mini Cooper'a binen birisi yorum yapıyor.
Burada.
Ses veriyor ama araba uçuyor. Mesela bu bakın şimdi. Var tepe gazım. Ne zaman alacak? Şimdi aldı. Tepe gazım şimdi aldı. Oradan hesap edin arkadaşlar. Yoldan ortasından gel abi. Çok sallanıyor şehir içinde, ben size onu söyleyeyim. Hani alçak araba evet ama şöyle biraz sallama var yani. Hani tabiri caizse kaburga bağırsak düşürüyor yani, böbrek düşürüyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. 10 dakika 15 dakika çektik. Bakalım editledikten sonra kaç dakika olduğunu göstereceğim. Şimdiden beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.